Alo alo orası neresi? Alo alo burası alo garanti. Alo alo orası neresi? Merhaba burası alo garanti. Alo garanti hemen ara. Bitir işini bir telefonla. Hoppa! dört yüz kırk dört sıfır üç yüz otuz üç.
Alo Garanti, hoş geldiniz.
elli milyon lira.
Hemen ara.
Hesabından yüz milyonu kredi kartına yatırın, oradan da seksen milyonu vadeli hesabına.
Ara. Bak keyfine çalışsın eller.
Alo Garanti.
Aman bozulmasın moraller. Alo alo orası neresi? Alo alo burası alo garanti. Alo alo orası neresi? Merhaba burası alo garanti. Alo?
Sakın dönme bakma geriye. Hayatını değiştir internet önünde. Türk nokta net'te. Hayatın diğer adı, hayatın diğer adı. Senin yerin burası, burası senin yerin burası. Türk nokta net. Hayatın diğer adı. Bağlanacaksın, kopamayacaksın.
Indesit, Genç Avrupa'nın lideri.
Yoğun istek üzerine Unitel'in sürpriz kampanyası sürüyor. Unitel ve Telsim satış noktalarından bir Motorola C D dokuz yüz otuz alınca ikincisi Unitel'in hediyesi. Üstelik bu iki telefon birbirini aradığında konuşma ücreti on sekiz ay boyunca yüzde elli indirimli. Bu kampanyayla Motorola'ya, Motorola'yla da sevdiklerinize kavuşun. Unitel.
Kalite ise Mobella.
Öyle bir fidan diktim ki hemen meyve vermeye başladı. Nasıl mı?
Yes Koç Bank, yüzyılın emeklilik sistemi. Koç Bank ve Koç Alyans Hayat'tan geleceğiniz için birinci sınıf güvence.
İnsan ne oldum değil, nasıl emekli olacağım demeli.
Yoğun istek üzerine Unitel'in sürpriz kampanyası sürüyor. Unitel ve Telsim satış noktalarından bir Timeport L yetmiş seksen dokuz alınca ikincisi Unitel'in hediyesi. Üstelik bu iki telefon birbirini aradığında konuşma ücreti on sekiz ay boyunca yüzde elli indirimli. Bu kampanyayla Motorola'ya, Motorola'yla da sevdiklerinize kavuşun. Unitel.
İslami terör bitti. Peki bundan sonra ne olacak? Star okuyanlar olayların ardında yatan gerçekleri biliyor. Çok okuyan değil, Star okuyan bilir.
Bildiğiniz gibi Dardanelton zekayı geliştirir. Üstelik şimdi üç kutu Dardanelton iki kutu fiyatına.
Bu balık kaçmaz.
İdam cezası kalkıyor mu? Peki şimdi ne olacak? Star okuyanlar olayların ardında yatan gerçekleri biliyor. Çok okuyan değil, Star okuyan bilir.
Teleon ve Türk Telekom İşbirliği ile Kablolu T V'ye yeni abone olacaklara özel güç birliği kampanyası. Çok kısa bir süre için iki yüz yirmi beş milyon değil, sadece yüz elli beş milyon liraya Teleon'a üye olun. Telsim adlı Motorola C D dokuz yüz otuz cep telefonu sizin olsun. Üstelik bir ay bedava Teleon izleyin. Teleon ve Türk Telekom İşbirliği ile düzenlenen bu kampanyayı kaçırmayın. Sizi özel cazip taksit seçeneklerimiz için arayın. Teleon sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk sekiz kırk sekiz kırk sekiz.
Soğuk savaş günleri geri mi dönüyor? Peki bu ne demek? Star okuyanlar geleceği daha iyi görüyor. Çok okuyan değil, Star okuyan bilir.
Kokoreççi!
Söyle.
Oğlum artık internette öyle yağma yok. Şimdi kullandığın kadar ödeyeceksin.
Nasıl ki?
Şöyle ki hiç kullanmadın hiç ödemeyeceksin. Az kullandın az ödeyeceksin. Çok kullandın gene az ödeyeceksin. Saat üzerinde.
Oh, nerede bu internet abonmanlığı böyle?
İskir'de saat ücreti bedavadan ucuz olduğu gibi hem de bir dolara ömür boyu abonmanlık veriyor, bir dolara.
Ya bırak şimdi doları, kaç para ediyor yani?
E aşağı yukarı iki mark.
Yapma ya, çok ucuz.
E dedim. Tamam söyle canım.
İksir yirmi dört, sekiz on sekiz, yirmi üç yedi, K on beş, çocuk. Hepsi iksirden.
Türkiye'nin yıldızı Star on yaşında.